Evet, caminin içindeyiz. Hanımlar için namaz kılma yeri. Cami çok hoş ama güzel. Bu yeni bir camiymiş. Az önce bir delikanlıya sordum. Bisiklete biniyorlardı orada. Abi dedim 5 yıl önce falan başlandı bu caminin yapımına. Ben öyle hatırlıyorum dedi. Yani bu yeni bir cami. Olsun. Nasip de burayı da görmek varmış. Ama güzel ve özenli yapılmış. Ama şöyle de bir hadis-i şerif hatırlıyorum. İbadeti terk eden kavimler, insanlar camilerini süslemeye gider diye. Bu bir yandan da endişe verici. Ama insanın da gözüne hoş geliyor tabii. Cami güzel olması. Ama caminin süsü de cemaattir derler. Evet, biz de namazımızı eda edelim. Şöyle gösterelim. Evet. Mihrap. Var. Evet. Devam. Allah kabul etsin. Namazımızı kıldık çok şükür. Şimdi internetten araştırdım. Buraya 1.3 kilometre uzaklıkta balık malzemesi satan bir yer varmış. Bir oraya gidelim. Ondan sonra bakalım yemek yiyeceğimiz bir yer bakalım. Bir de internettense buranın halkı, yerel halk daha iyi bilir. Nerede ne yenir, hangisi iyi yapar, buranın neyi meşhurdur. Bazen öyle oluyor ki en lüks lokantaya, restorana gitseniz o küçük bir dükkan, iki masalık dükkanda yapılan yemeğin lezzetini vermeyebiliyor. Öyle de durumlar var. Evet, devam. Olta almaya gidiyoruz. Olta alacağız. Oltaya gelmeyelim ama ha. Balıklar gelsin oltaya, biz gelmeyelim. İşiniz gücünüz rast gitsin. <laughs> Evet, geldik. Balık malzemesi, av malzemesi satan yeri bulduk. Bir girelim bakalım. Çekime de müsaade edecek mi bir bakalım. Evet, geldik arkadaşlar. Arkadaşlardan da müsaade aldık. Böyle basit bir şey dedik. Bize şunları gösteriyorlar.
Bir de orada şey var, diğeri de var Poyraz. Şu büyük olan var, poşetin içinde olan. Öbür diğer tarafta var.
Hı. Bu kancası kurşunu içinde.
Kancası kurşunu da içinde.
Şimdi kanca koparsa ben yedek, tamam yedek alabilirim.
Yedek alabilirsiniz. Yedeklerde
Bu misine kaç kiloya kadar çekebilir?
o misne yani 6-7 kilo balığı rahat çekersiniz.
Anladım, şu büyükte.
Evet, büyükte.
Anladım.
Küçükte küçükleri daha çekersiniz.
Anladım. Anladım. Tamam.